Arkadaşlar inşallah.
Hocam yettirmeden hemen çekiyorum.
Video çekiyorum ya.
E?
Video çekiyorum. Anneme buradan neler söylemek istiyorsun? Avluktan bir mesajın var mı annem?
Var ya.
Ne?
Canının sağlığını diliyorum.
Başka?
Başka ne oluyor? Kavuşmak istiyorum.
Avluktan değil mi?
2 gündür hasretik.
2 gündür la.
He.
Çalışıyorum.
Çalışıyorum. Allah izin verse.
He.
Sağlığını diliyorum. Ondan sonra Allah sağlık versin. Ölüm yitim vermesin.
He.
Kalırım yoksa gelen olmaz.
Doğru.
Daha ben ne diyeyim? Allah'tan iyiliğini dilerim. O da benim için çekir çekir öter ya, olsun.
<laughs> Olur oncağız.
Olur. Olur. Yaşlılıkta doğuş çok olur.
Değil mi?
Ya. Bir adam yaşlandıkça doğuş çok olur.
Bay bay et. Kapat.
Hadi bay bay.